Birçok sektör temsilcisi gelecek turizm sezonu için tehlike çanlarının çaldığını dile getiriyor. iki bin yirmi beş yılı turizm sezonu ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkan Yardımcısı Mehmet Dahaoğlu, kötüye gidişin engellenmesi gerektiğini söyledi.
Turizm gerçekten bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Yıllardan beri de çok güzel işler başarıldı. Gerek otelcisiyle, gerek tedarikçisiyle, şehriyle beraber dünyada birçok yere örnek olan bir ülke, şehir, ilçe olduk. Gönül isterdi ki bunun bu şekilde devam etmesini, yeni turistler sayı olarak ve aynı zamanda ciddi e, cirolarda da güzel, e, başarılı işler yapmayı isterdik. Ekonomik olaraktan her geçen gün maalesef e, ülke olaraktan zora gidiyoruz, kötüye gidiyoruz. E, bunun bir şekilde engellenmesi gerekir. Artık bunun durması gerekir. Aksi takdirde e, geçmiş yıllarda yaşadığımız o güzel haberleri burada sizlerle paylaşamayacağız. Hatta daha da kötüye gidecek. Zira iyi gitmesiyle alakalı hiçbir olumlu gerek yurt dışından operatörlerden gerekse misafirlerden bir haber almıyoruz. Zira ülkemizi tercih eden turistler dahi artık Türkiye'nin çok pahalı bir ülke olduğunu, istedikleri tatili geçmiş yıllarda e, rahatlıkla gelirken bu sene her sene yıldız düşürerek otelleri tercih ettiklerini veya alışverişe çıkarken insanlar geçmiş yıllarda artık e, alışverişe çıkamadıklarını, otelden çıkamadıklarını dile getiriyorlar ve haklılar da. Maalesef e, bu artış ekonomik anlamda devam ettiği sürece ülkemizde biz turisti çok zor göreceğiz. Bunlar yine iyi günlerimiz diye düşünüyorum ben. E, bir de üstüne üstlük e, tabii ki devam eden gerek Rusya-Ukrayna savaşı, işte sabahleyin maalesef öğrendik ki yine Hamas liderinin suikastı, Lübnan'a yapılan bir yine roket atışı. Bunlar da maalesef coğrafik açıdan ülkenin bulunduğu durum anlamında bu da bizi riske sokuyor. Umut ediyoruz ki e, savaş olmaz veya mevcut olan savaşlar en yakın zamanda biter. Çünkü bu da insanların ülkemizi tercih etmesinin en büyük etkenlerden bir tanesi. Bu ekonomiye bir şekilde dur denmesi gerekiyor. Aksi takdirde değil otellerin dolması, insanlar evlerine götürecek, ekmek bulamayacaklar. Bizler çalıştıracak eleman bulamayacağız. E, mutlaka hükümetimizin bu konuda acilen tedbirler alması gerekiyor ve e, bunun bir şekilde durdurulması gerekiyor.